Bir alpakaysanız ve Rusya'da yaşıyorsanız metroda seyahat edebilirsiniz ya da bir Russanız ve Rusya'da yaşıyorsanız metroda seyahat eden bir alpaka görebilirsiniz. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Tedbir önemlidir. Sen tedbirini al da yaşanacak olan varsa o utansın. Meraklılar ve iş yapan insanın yanında oturup onu izlemeye bayılıyorlar. Arada müdahil oldukları da olmuyor değil tabii. Önce yavaşça yaklaşıyor, etrafı kolaçan ediyor, çevik bir hareketle gözüne kestirdiği yiyeceği kapıp kaçıyor. İnat, kararlılık, kendi dediğinin olmasını isteme. Adına ne derseniz deyin ama bu davranışı bir kediyle sınamayın. Zira kazanan hep onlardır.
Какое классное местечко, а? И что самое главное, без...
Havalar soğuyor, ayak parmaklarını kalorifer peteklerine sokma mevsimi yaklaşıyor. Kediler daha farklı bir yol bulmuş ama bu bizi biraz aşar gibi.
И что самое главное, безлюдное. Можно хоть ненадолго расслабить свои булки. А, хотя хер тут расслабишь, нам надо телегу толкать.
Uzun zaman oldu sevdiğim biri için heyecanlanmayalı.
Eğitilmez dediler ama eğitileni var ya da canı köpek gibi davranmak istemiş olanı. Biz de tam çözemedik.
Giriyor ya, deme öyle, gerçekten çok zor olmuş. Sordunuz oldun ama çok güzel olacak.
Oğlum, oğlum sen kedisin kedi. Bu nedir ya? Bu git al gel nedir ya?
Kafanda kalacak mı?